Pardon, bizi sormadılar. Yüzden sonradır çünkü.
Buradakiler beklemeyin, boşuna kuyruğa geçin.
Çek, çek, gazeteci çek. Bizi de çek.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederiz.
Ya siz hangi medyasınız? Wow.
Aradan kaynak yapmayalım, önden kaynak yapmayalım.
Göksu Özçelik, Neriman Yükeri, Fatma Nur Tünay.
İnanın çok heyecanlıyım. Almanya'dan geliyorum ama ben biz Uğur Bey'i Almanya'ya bekliyoruz.
Duygularınızı alabilir Uğur Bey ve başarısı daim olsun. İsmi unutulmasın.
İnsanların bir yaz gecesi, böylesine güzel sıcak bir yaz gecesinde eğlenmeyi ve başka etkinlikleri bir kenara ayırarak, cebinden para harcayarak, saatlerce sırada bekleyerek e, imza için e, bulunmaları hakikaten e, çok umut verici. Yarınlara, Türkiye'nin aydınlık yarınlarına dönük e, beklentilerimizi güçlendirici bir e, görüntü. E, dileriz bu görüntü Türkiye'nin her tarafına yayılsın.
Buradakiler beklemeyin, boşuna kuyruğa geçin.